Eski Mike Mike Tango, yeni <laughs> Charlie neydi lan?
Hotel Juliet.
Hotel Juliet, burası Tango Bravo yedi, Bravo Juliet Bravo.
Bravo Japon bravo.
Japan benimki. Evet.
Japan.
Şimdi bugün de bir arkadaşa yıkıma gidiyoruz.
<laughs> Mustafa ya.
Arkadaşımızın adı neydi? Berat mıydı? Berat değil miydi oğlum?
Mustafa.
Öyle mi? Mustafa arkadaşım. O zaman yanlış geldik biz. <laughs> Onu sonra mı yıkılacağız ona?
<laughs> Ona sonra yıkılırız ya, sıkıntı yok.
Tamam.
Gel.
Bugün Mustafa arkadaşımıza yıkıma gittik.
Evet. Ya Mustafa kardeşim.
Arkadaşımızla daha ilk defa tanışacağız.
Ya buyurun.
Evet. Aldığım duyumlara göre Mustafa isminde bir arkadaş varmış. Kafa dengi falan dedi.
Av, avrattan, avrattan gönüllü bak hele. Avrat evde terlik koymuyor önümüze.
Vay arkadaş ya. Bak sen benim videoları izlesen odayı görsen tamam la bunlar bizler bizim bir eve meve gelmez bunlar o zaman ya. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha bak kaskımız burada abi.
Vay kardeşim hoş bulduk. Motorcu mu bu arkadaşlar, motorcu?
He ya bu da kırık.
Vay vay vay.
Şu mutfağı alayım mı Musa abi?
Öyle mi lan?
O da pek düzeni yok.
Yapma ya.
Kardeşim merhaba.
Odayı görecek ama.
Benim adım Niyazi.
Sen onun
Memnun oldum Mustafa.
Memnun oldum.
odana bak.
Ben de kardeşim. Girelim abi.
Sen odayı görecek ama.
Evet.
Tamam görelim.
İlerleyen videolarımıza bakacağız abi.
Görelim abi. Senin odayı göreceğiz.
Yatağımı toplayayım.
Şimdilik mutfağı yapalım.
Abi kayıntı var mı? Yeme, içme, çay, çorba bir şeyler olacak mı?
Oho,
Olacaksa sıkıntı yok. Bak Musa ben bekar evine gittiğim zaman biliyorum fındık fıstıkla karşılanmak istiyordu. <laughs> Şimdi evet evet.
abi, abi kim demiş?
Şudur.
Sosyal mesafeyi koruyoruz abi.
Mesafeyi koruyoruz arkadaşlar. Şu sandalyenin bir ucu. Şurası. Şurada Mustafa arkadaşımızın.
<laughs> Bir buçuk metre.
Evet. Mutfakta bunu ne yapıyor? Oo, dezenfektanımız da var o zaman sıkıntı yok abi. Devam et.
Abi adam. Çok özele girmeden.
Evet. Ne taraf? Şuradan şöyle.
Sevişmiştir, yeni sevişmişler galiba.
<laughs>
Bekar adam, yeni sevişmişler.
Oo. Arkadaşımız maşallah terli toplu, tertemiz. Ya bizi bozar mı bu kadar şey ya? <laughs> Düzen ya. Kardeşim memnun oldum önce. Ma malzemelere vay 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 vay. Kardeşim tam bir amatör adam ya.
Ha, evet, şu çakı koleksiyonu bak, senin dediğin koleksiyon.
Evet. O zaman abi bunları çekeceğiz önce. Şimdi ilk tanıştığımız arkadaşlardan şöyle bir malzemelere bakacağız. Şurada ne bunlar? Parfüm koleksiyonu mu? Vay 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 vay.
Evet, seviyorum, kullanıyorum abi.
Zippo'yu da evet. Onu da koleksiyon olarak arkadaş şey yapmış. Uçak benzin değil mi o ya? Şöyle.
Zippo'dan şöyle.
Saat koleksiyonları. Çok güzel.
Cihazımız.
Şöyle.
K H F yedi S S B dinler olsun.
Şu böyle sanki bakayım abi.
Mutfağa geçecek ondan sonra.
Kronometre.
Çayı buraya getireyim ya, burada otur.
Vallahi mı? İyi hadi bak.
Şimdi esas benim ilgi alanım olan yere geleceğim abi. Şu kısım. Çakı koleksiyonu. İsveç çakısı.
V X iki benden geçme bu arada.
Evet.
<laughs>
Evet. Yani burada da bir takas oldu yani. Yeni tanışsak bile oldu yani.
Oh. Ya hiç ayaküstü takas yaptık ya adam.
<laughs> İlla yani ondan olacak yani.
A
Evet. Muştalar, bıçaklarımız.
Neyle takas yaptın diye söyle. Bu B F bir baller var ya, şu U A F küçük bir, onlarla takas yaptık.
Neyle? He.
Hiç hayatımda yapmadığım şeyi yaptım.
Girildi çıkıldı diyor. Aa, İsveç çakı. Bak şunu çok severim Musa. Şu. Çok tatlı bıçaktır. Bunu çok severim. Bunlar da Victorinox yazar.
Evet.
Aa, şu da, şu da babaannemin bıçağı. Babaannem cebinden çıkardı rahmetli. Hemen elma armut soyacağı zaman hemen bir tane çıkardı. Dedem de bunun kırmızısını çıkarırdı. Yani şundan çıkardı ama teklisiydi dedeminki de. Çıkarırlardı, soyarlardı. Rahmetliler öldü, bıçağı aradım da bulamadım Musa. Nereye koydularsa şöyle bıçak var.
Evet, güzel bir koleksiyon arşivi var.
Evde çocuk yok, avrat yok. Ne olacak kardeşim? Adam koyduğu yerde bir sene sonra geri al.
Aynen. Şimdi bizim eve şeytan elini kaldı. Evde uğraşıyorum. Koskoca tamam penseyi yanıma koyuyorum, arıyorum arıyorum. En son balkonda çıkıyor lan diyorum. Ne ara gitti bu, bu pense ne zaman gitti oraya diyorum. Elinde meğersem oyun oynayarak gidiyor bizimkiler.
İçelim abi bak yukarıda da var, içelim abi.
Yok o ters abi. O bana ters abi.
O içelim abi. Boşmuş lan bu da zaten.
Dolu olsa sen işe bilin bak. O sen onu yapan da o bana uymaz abi. Şu ne abi? Bu görme özürler için desek ya bu Bravo, Juliet, Delta, Delta, Echo, Fox. Aa. Hemen buradan buna bakıyoruz. Yoksa dedim görme özürleri hani gözümüzün derecesini bilmek için falan mı diyecektim belli mesafeden.
<laughs> Orada Morse yazıyor.
İyi.
Morse aslanım bak.
Aynen. Aa.
Bip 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 bip.
Abi gerek yok.
Tamam.
Şu, şura lokasyonumuz mu kardeş? Ne bu?
Ora oyunumuzun haritası abi. Uçuk
Ortaya koy, ortaya.
Hangi oyunumuzun? Oyunun üç boyutlu şeyini mi çıkardın yoksa?
Yere koy. Yere koy.
Yere olmaz ya.
Vay arkadaş.
Yere koy kardeş.
Yere mi?
Biz yerde.
Kardeş sen bizi tanımıyorsun bak.
Belki.
Sen biz yerde.
Sen bizi tanımıyorsun bak.
Ha, yerde.
Biz biz bağdaşçı adamı. Bağdaşı kurup oturacak biz.
Bizim ee, yok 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 kardeş.
Ya şunu mu alayım altına?
Bizim şeyler biraz geniş olduğundan mabadımız.
Aynen aynen öyle.
<laughs> Ben de yere hiç oturamam.
Yani şimdi yarı çapımız biraz şey olduğu için sağ ve sol. <laughs> Evet. Oturalım abi çayımızı.
Evet, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk kardeş.
Evet videomuzu durduralım abi. Yudumlarken Musa bir şey var mı ya? Çakı gibi bir şey var mı? Şu kabloyu bir keseceğim de bir.
Olmaz. Anahtarlığımı uzatayım da içinde bir şeyler vardır, bulursun.
Anahtarlık derken bu avadanlık oğlum, bu anahtarlık değil la.
Evet.
Bu ne la?
Anahtarlığımız.
<laughs> Burada neler var abi? Tanıtabilir misin şöyle bir?
E, hemen.
Bir bakalım.
Şimdi şu yatın anahtarı, şu katın anahtarı, şu küçük fenerimiz.
Tamam. Tamam.
Ee, fenerimizin düğmesini bulamıyoruz.
<laughs> Çevir diyor.
Evet.
Yani <laughs> Fener'in sahibi belli oldu şu arkadaşmış. Ona çevir diyor. Bu da
Fenerimiz. Şu Victorinox çakımız.
çok güzel.
Takımız. Makasımız bile var üstünde. Ondan sonra şu şu şeyimiz neyse bilmiyorum da yani bu da he, bunun direkt kafaya vurmalık abi.
Kafaya vuruyor abi onu. Cama kafaya.
Bunu bunu belinizde mi taşıyorsunuz?
Şimdi
Bu evet, cebimizde.
şimdi şu neymiş abi, şuna bakalım.
Magnezyum çubuğumuz.
Evet, magnezyum doğada ateş başlatıyormuşuz bundan.
Doğada ateş başlatıyoruz abi.
Yani başlatıyorum.
Başlatacağız inşallah. <laughs>
<laughs> Sanırım şurada da bir bıçak gibi bir şey var galiba. Şu neymiş bakalım.
O da onun sürtme aparatı mı?
O da aynen sürtme aparatı gerisinde.
Kıvılcım yani sürterek kıvılcım çıkarttı ya bizim bir arkadaş vardı. <laughs> O bu yani. <laughs>
Evet, bu arada şaka maka, yani bu anahtarlığın sahibi şu karşımızdaki arkadaş.
Karabinamız da iki buçuk ton çekiyor. Arabayı bağlıyoruz.
Şu.
Evet.
Şu.
<laughs>
Ciddi mi diyorsun? Bu kadar hafif bir malzeme iki buçuk.
Profesyonel alüminyum abi.
Çok güzel ya.
Bu vidalıymış lan.
Bu AliExpress malı falan mıdır yani? Bir ara ben de çok heveslendim ama bu kalite bir şey değil mi?
Yok, buradan aldım. Buradan aldım. Aynen, bu şeyden Decathlon'dan aldım. İki buçuk tondan fazla, yirmi yedi kilonewton galiba.
Yani beni çeker yani şu an öyle mi? Kaldırırım.
Rahat ikimizi bir, üçümüzü bir çeker abi. Bağlasam.
Allah Allah.
Bir de orada
Abi ben anlamadığım şey nasıl?
Şunu, şunu bir ne olduğunu bir gösterelim. Az önce arkadaş anlattı bunu.
Benim çok sık karşılaşmadığım bir şey. Bu neydi abi şu an bu?
Bu abi R F I D Key Finder bu.
Evet. Ne işe yarar?
Anahtarlığa takıyorsun, uygulamayı telefona kuruyorsun.
Bluetooth.
Bluetooth üzerinden eşleşiyor. Ayrıca kendi unique seri I D'si var.
Tamam.
Anahtarı kaybettin, evin içinde bulamıyorsun. Uygulamadan hemen e, çağırıyorsun.
Şimdi bunu nasıl açıyoruz, kapatıyoruz?
Çift tıkla abi.
Çift tıklıyorum. bir, iki. Bir daha mı yapayım? Uzun mu bassam? Dur bakayım.
bir iki.
Hmm.
Şimdi telefonu arıyor.
Evet. Ne diyor?
Telefonu buldu.
Evet.
Ya da anahtarı kaybettin.
Şimdi oradan da bunu çaldırabiliyor musun? Onda da buna sinyal atabiliyor mu şu an?
Tabii anahtarı kaybettin. Evin içinde arıyorsun, bulamadın.
Kaybettik.
Buradan gönderiyorsun.
Güzel bir malzemeymiş deli olan lan.
Bu ya kullanımı yaygın olursa güzel bir malzeme.
Bu gerçekten güzel bir şeymiş.
Az önce de anlattım. Bunu kayıp olarak işaretliyorsun, bir yerde düşürdün diyelim.
Tamam.
Aynı uygulamayı, aynı cihazı kullanan bir cihaz yanından geçtiği zaman konum gönderiyor.
Diyor ki burada diyor ben kaldım diyor, beni sahibine ulaştır diyor.
Esas sahibine konum gönderiyor. Diyor ki yani seni aracı olarak kullanıyor.
He. Aynen. Başkasının Bluetooth üzerinden sana gönderiyor.
Esas başkasının Bluetooth üzerinden senin anahtarın burada kaybolmuş, git bul kardeşim diyor. Gidip
Peki bunun maliyeti ne kadar? Kaç liralık bir malzeme?
altmış dokuz liraya aldım galiba ya.
altmış dokuz T L, yetmiş T L civarı, yüz lira civarı düşüneceğimiz bir malzeme. Ne yazıyor abi üzerinde? Bak.
Chipolo.
Abi Chipolo yazıyor. Evet yani
Ya böyle çok sık kaybeden için
güzel bir malzeme. Yani bunu kumandanın arkasına yapıştırıp evde kumandayı kaybettiğinde bulabilirsin.
direkt bulabilirsin.
Bizim evde mesela kumanda, ciddi diyorum, kumandayı bulamıyoruz. üç tane çocuk.
Şeyle kullanıyorlar bunu. Ee,
Sıkıntı yaşıyoruz evde.
Yani bu çift basmadan olduğu yerde duruyor.
buraya hiçbir özelliği yok.
Sen bunu telefondan çaldırabiliyor musun? Bulam.
Çaldırabiliyor.
Ha, yani bulamadın. Şimdi ben mesela bunu çantama attım.
Anahtarı kaybettin. Evet.
Çantama attım götüreceğim. Sen de bu ara anahtarlık ne dedin saat?
Şimdi çantana attın, sen onu götüreceksin ya. Bluetooth menzilinden çıktığın anda bana mesaj gönderiyor. Anahtarını götürüyorlar, haberin olsun.
Ama bunu aktive etmeden önce.
He.
Hayır. Şu anda aktif çalışıyor cihaz.
Peki o iki sefer basmasaydık ne olur? Gene aktif miydi yani?
Hala aktif. Bir tane iki bin otuz iki pil var içinde. iki yıl gidiyor.
Ha biz sadece sinyal göndermek için iki sefer bastık biz ona.
Aynen. Cihaz, telefonu kaybettin.
Yoksa normalde aktif o yani.
Çift basıyorsun, sinyal gönderiyor telefona. Şimdi anahtarı sen çantaya koydun, unuttun gidiyorsun ya.
Evet.
Bana diyor ki Musa abin anahtarı aldı gidiyor, haberin olsun diyor.
Abo.
Sen de diyorsun ki tuzluyorsun arkadaş.
Menzilden çıktığın anda.
Sana zahmet diyor. Ben de diyor e, sana ait olmayan bir şey var. Biz çantayı bir harcarız.
İşte ha, arayacağım diyor.
<laughs> Biz bunu cihazın içine koyarız Musa.
Ya da şeysin,
He lan.
Cihazı bir alıp gittiği zaman ötüyor. Kardeş cihazı kucakladın gidiyor. Onu bir bırak hele diyebiliriz bak biz bunu. <laughs>
kamp alanındasın mesela, kaybettin anahtarı işte şeyi bilmem neyi.
Çok güzel.
Buradan
Morse göndermesi de güzel bir şey. Biz telsiz hep telsiz.
Bu sinyali biz belirleyebiliyor muyuz? Adımızı yazabiliyor muyuz?
Tabii değiştirebiliyoruz.
Bak değiştirebiliyor muyuz? Ben öylesine söylüyorum. <laughs> Değişiyormuş ya. Biz bunu...
Bizim röle gibi şey U I seri yazdırabiliriz Kayseri yerine.
Kayseri.
Bu...
U I seri yazdırabiliriz.
<laughs>
U I seri. Oturdum gece kafayı taktım sabaha kadar Morse. Kaydettim. Bekledim on beş dakikada bir veriyor ya Morse'u.
Evet.
Kaydettim, yavaşlattım. Aldım şuradan dedim ne yazıyor lan bu? Şimdi ilk U'yu gördüm. U ile ilgili ne olabilir dedim. Röle V H F. Devamını çıkarıyorum şimdi. Dı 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 dı. Lan dedim U I seri yazıyor.
Y gördün, S gördün.
Biraz daha yavaşlattım. Hala U I seri yazıyor. Yakın birbirine U ile K.
Hmm.
Morse'da.
Hani acaba dedim birbirine yakın Morse mu gönderiyor?
Biri uzun kısa uzun, diğeri de kısa kısa uzun.
Ben böyle...
İkisi de birbirine yakın. Ya dedim V H F geç geliyor ilk bastığında. O yüzden şey yazıyor, U I seri yazıyor. Ama röle U I seri yazıyor.
<laughs>
iki saat, iki saat, üç saat mesai harcadım ya.
Gitti ona uğraştı yani. İyi, o da güzel. Bizim için bir önemi yok. Orada biplediği önemi. Yani. Bip bip diyorsa tamam yani.
Dedenin de gözlük kılıfına koymuş bu.
Musacığım o neymiş?
Abi bu saatin arkasını açmak içinmiş.
Hangi saatin? Kol saati değil herhalde. <laughs> Bu neymiş bu?
Kol saati ya. Kol saatinin arkasını şu kenarlarda çeltikler oluyor ya kol saatlerinde.
O mu? Vay be. Bakayım bir. İnceleyelim.
Şimdi şuralarda şöyle çeltikler oluyor. Eski Seiko beşlerde veya metal saatlerde olur.
Evet.
Seiko beşin burada da açtırmam.
Mesela şimdi bunu evet.
Açıyormuş gibi yapabilir miyiz o zaman?
Tabii.
Mesela bak.
<laughs> Tabii diye.
Şimdi şurada dişler var ya bak. Ama bu Seiko beş de çok değişik bir şeymiş lan. Arkası şeffaf bunun. Yeni nesil mi bu?
Otomatik abi işte. Bu herhalde iki bin on iki bin on bir.
Yeni nesil bir şey. Bak şurada tırnaklar var ya.
Hmm.
Şimdi bu üç taneyi şu şekilde daraltarak saatin çapına göre tam tırnaklara denk getiriyorsun şu şekilde.
Hmm.
Mesela bunda birazcık açmamız gerekiyor.
Çok güzel.
Değdirmiyoruz saate.
Biraz saate değdirmiyoruz.
<laughs> Bu abi.
Şu an bastırıyoruz ya, değdirmiyoruz da.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bastırıyoruz, bir şey olur mu?
Ondan sonra bunu üç tane böyle karşılıklı getirip saati şöyle açmak için kullanıyoruz.
Bir bakayım abi zılgıta.
Bu yeni nesil bir Seiko beş ya. Bu eski Seiko beşler.
Eski değil, yok yeni.
Çünkü bende bunun eskisi var. Aynı şekilde babamın saati olduğu gibi duruyor.
Güzel.
Sadece arkası böyle e, metal kapak.
Metal kapak.
Bu şeffaf yapmışlar.
İlginç. Bakalım saati de görelim.
E, mekanizmanın içini görebiliyorsun bak bunlara.
Hmm. Saatlere karşı bir ilgim yok da yine de.
Yok ya ben severim ya. Casio'nun dijital saatini çok seviyorum. Mesela şu saati kaç yıl oldu?
Başka ne var orada? Sana şey soracaktım bak geldiğinde.
Evet. Koy abi arşive.
Ayarlı adaptör oradan mı Musa abi?
Ayarlı hangisi lan? Nasıl?
B X iki var ya.
Kardeş bunu ben bunun içine koyamam ki şimdi ya.
Evet. L E D Lancer diye mi geçiyor dedim buna?
Evet, büyüğün pili şu.
Çok güzel aydınlatıyor. Bakayım.
Deli olan bu pili bunun içine nasıl koyacağız ya? Sana iş çıkarttık ya.
Küçüğün pili de şu abi. Sen bana soraydın abi, paketlisi var.
Aç aç illa dedi de açtık ya. Al hele kardeş bunu.
Ben de sanıyorum böyle tek parça bir tane küçük kalem pilinin küçüğü gibi ufacık bir şey.
He.
Öyle bir şeyim vardı.
He, şunun içinde bunlar varmış bak. Evet, şeyinden boyutundan belli bak.
Hmm. Evet, hafif olması güzel.
Bak şu senin işini belki görebilir. Çakmak e, devamlı yanında taşıdığın bir şeyin üstüne takabilirsin bunu mesela.
Aynen. Şu da öbürü de gözlüğün.
Ama bunu da gözlüğe takabilirsin.
Ne diyor çay içerken komple.
Evet. Ha bir de yanlardan da gözüksün diye yapmışlar. Bilinçli yani, öyle mi şurası?
Aynen o şey masa lambası olarak kullanabiliyorum komple.
Çok güzel. Yani boyutları da çok küçük.
Karanlıkta düşün.
Bunu
Şöyle yapalım.
gözlüğün kenarına,
Işıkları kapat.
tamam. Adam oradan. Çok güzel. Işığına bakalım şöyle.
Sen otomasyonu çok sevmen ama.
Harika. Yok, beğendim. Neyle kontrol ediyorum? Bluetooth mu?
Yok, Siri üzerinden. Wi-Fi lambalar.
Vay arkadaş ya.
Prize de kızdıydım bana. <laughs> Otomatik priz mi olur diye.
Çok güzel.
Niyazi'nin de anten rotörü otomatik.
Aydınlatması da süper.
Ha, kendi kendine mi dönüyor?
Vay. Hemen.
Oğlana diyor ki anteni diyor sola çevir diyor. Oğlan gidiyor direğe tırmanıyor. Anteni çeviriyor. Biraz sağa çevir diyor. Sağa çevir. Biraz sola çevir diyor.
Ha, <laughs> manuel otomatik.
Tamam oğlum in aşağı diyor.
<laughs>
Üç tane oğlu var ya.
<laughs>
Diyor benim anten rotörü diyor çalışıyor diyor ya diyor. Dur diyor biraz sağa çevireceğim diyor. Ben diyorum ki bu, bu diyorum Niyazi anten rotörüne gezer.
Bu birader geliyor akşam.
Tamam.
Diyor ki abi dükkandan geldim, dışarıdan geldim.
Uygulamada yapabilirsin.
Tabii.
Evet, dışarıdan gelen mi kullanıyor bunu?
Hemen dışarıdan geleni misafiri. Bunu şöyle baştan aşağı yıkıyor.
Evet. Peki bize niye yapmadı? O ilk gün tanışıyor diye yani ayıp olur diye mi düşünüyor?
Abi
Lan şimdi adamlar da yeni geliyor ilk defa böyle, hadi seni birkaç sefer tanışmışlığınız var da
deli misin?
He.
adamı geri gelmez şimdi lan sprey boyayla boyuyor gibi.
He, şimdi yanına bir de arkadaşını getirmiş. Ayıp olmasın göt etmeyek diye.
<laughs>
Sen hadi alışkınsın da adam dese ki deli bu.
He, oğlum gidelim
Gidelim abi
Yok.
oğlum.
dese.
Bir de bana gelirken anlattı. Bir arkadaş var tam kafa dengi dedi. Lan şimdi ilk geldiğimde kapıda sen bana bunu sıksaydın ben bir daha gelmezdim.
Abi ben sizi bir deseydim.
Nasıl adammış oğlum, geri gelmez adam bizi dezenfekte etti lan bunu.
Dur oğlum bir tane hayatında dezenfekte olmamışsındır.
Sık bak sık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan oğlum ağzımıza gelse bir şey oluyor mu?
Yok lan bir şey olmaz lan.
Yok. Normal dezenfektan ya. Aşağı alın.
Adam abi mut olur. <laughs> Vay arkadaş ya.
Bu normalde ilaçlama tabancası gibi bir şey mi?
Bu boya tabancası abi.
Boya tabancasıymış bak.
Partikül boya tabancası.
Allah'ım ya Rabbim adalarınızı alayım ya. Bu da bizi bozar bu işte. <laughs>
Ben dedim ya sana değişik bu adam diye.
Öyle.